Buraya da yakacağız.
Beri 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 beri. Ha.
Buraya da yakacağız.
Ha. Yok yok gerek yok.
Ya gelsin giriden gece de.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Sen onun cevabını vereceksin ya.
Burası bizim tarlamız.
Tarlanı ekeceksin.
Daha önce buralarda gereksiz meşe ağaçları vardı. Onları kesmiştik. Onların dallarını yakıyoruz.
İşte ben de tarlanın sorumluluğunu yapmam ben.
Hem temizlik amaçlı hem de bugün e, hafta sonu bir vakit geçirelim dedik. Köyümüze geldik. Hem tarlamıza bakacağız hem de biraz temizlik yapacağız arkadaşlar. Birazdan köy ekmeği kızartacağız inşallah.
Ha.
Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra yavaşça gideceğiz. Şimdiden herkese iyi seyirler.
Yaprak namına kalmış.
Babamın bize verdiği tarla burası arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada ileride amcaoğlunun tarlası gözüküyor. Bu büyük meşeye kadar. Zaten kendisi yerini e, çit teliyle çevirdi. Oradan bu tarafı bizim. Bir de şöyle göster. Ormana doğru gidiyor. Aşağı doğru gidiyor biraz. Doğru.
Orman da bizim ya.
Yani burası hepsi tapusu bir tabi. Bizim kendi yerimiz. İşte zamanla inşallah buralarda bazı hayallerimiz var. Bilmiyorum ne kadar gerçekleştirebiliriz. Ama kısmet bakalım. Allah'ım sağlık versin inşallah. Güç kuvvet versin. Nasip olursa buralarda bazı bazı hayallerimiz var. İnşallah onları yapmaya çalışacağız. Aa, bu arada dedebörük bulmuşlar. Anne bunları sen mi buldun?
Ha ha de aşağıda.
Oo.
Bunlardan şimdi bu.
Gorda.
Ha onun şimdi bir yanına.
Bunları da birazdan burada
Tarlanın altlarına pek şey birkaç çıkmış da.
pişirip yeriz. İşte arkadaşlar bu dedebörük deriz biz buna. Bu mantar zehirsiz. Yani bu bizim bildiğimiz mantar.
Yani
Bunu birazdan yiyeceğiz. Ateşte közleyip yiyeceğiz. Bu da açılmamış hali. Gördüğünüz gibi top gibi. Açılmamış hali dedebörük.
Ateşi fazla dağınık tutmayalım da. Fazla dağınık olmasın. Şimdi biraz sonra biraz toparlayacağım ben onu.
Tamam, açık yakınınca toparla. Ben oldum çalışma
Bu arada değerli takipçilerimizden Sayın Pelin Hanım, sizin yeriniz tam da şurada. Şurada dağın dibinde, bilginiz olsun.
Ver bakalım. Ha. Bizim ne oldu? Olmadı misal. Sen de kalın yapıyorum yani.
Ne yapıyoruz burada?
Babana bak babana.
Mantar şiş.
<laughs> En güzelini seç.
Şurada ateşi yaydım, bak ateşin üstüne koyalım.
Nereye koysan
Bunu çiğ mi fark etmeksizin.
Ben ben pişirdim yerim ya sobanın üstüne be.
Yeter yeter.
Küçük olmaz ya.
Şimdi annemin elinden mantar yiyeceğiz arkadaşlar.
Suyu, suyu birikir böyle güzel olur.
Dede börük.
Lütfen ya. Sadece fotoğrafını.
Hı hı. Para.
Ha?
Şişleri doldur.
Yok, kesin sığmaz.
Bir baksana ana, bunun altı yanmış. Ha yok değil bu kadar. Hı?
Hava sakin.
Tabağa getir. Tabağa beni getir. Hiç olmazsa bir şey de olsun. Bir adım alır.
Ne? Burası. Tabii oğlum. Tabii. Ama çalışmak ister.
Buralarda bizim yerin içinde arkadaşlar.
Ha.
Tapunun içinde yani.
Olmaz da.
Çalışmak ister.
Etrafta olan fazla çalı çırpıları yaktık. Biraz temizlik yaptık ama daha buralarda çok iş var. Zamanla inşallah yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışırız.
Efendim abi. Alo. Alo. Güzel. Yarısını atacağız. Yok sıcak. Alalım.
Değil mi? Bir tane sorsalar.
Eğer
Ha, gel. Hadi.
Ne?
Hiç
Bulam hayatım.
Yeriz diyor.
Ha.
Boş ver. Yaktırız.
Hah.
Bulurum ben. Tel örgüden girebilsem ya.
Bir kere. Elim ağ- elimi şey ederse elim ağrımı toplayayım. Bir kere. İnsanlar hiç anlamaz.
İşte
Ye işte yine ye.
Lan bir şey diyeceğim, bu köyde giydiğin ceket miydi, Bursa'dan mı getirdin?
Aman var daha bir paket
Bunu.
Ya buradaki de Bursa'daki değil ya.
Köyde köyde.
Burada bir sürü giyişimiz var oğlum.
Benim bir şey baktı ama.
Lan tuzu da böyle.
Allah.
Ne çatal da getirmedik biz. Ee,
Öyle yiyeceğiz.
Eline.
Çatalla değil. Size ben şey yapıvereyim mi?
Tahir yörü kürdandan şey yapıyor
Tamam.
Çatal da ne oluyormuş?
bizde. E
Allah aşkına.
Bismillahirrahmanirrahim.
domatesler neyine yiyeceğiz? Elimizle mi?
Evet elimizle yeriz gerekse ne olacak?
O iş bende.
Ekeceğiz tuzu.
Yok.
Tahir getir böyle hani batı şey büyük kürdan getir.
Tamam.
Yap da.
Bu eline bir şey baktı da baksana ya. Şunun içine falan baksana. Bir şey olmuş mu?
Hiçbir şey yok. Şu dede börükten yiyin.
Bir şey bir şey yok mu?
Dede börük.
Hı hı. Bunlar tuzlu çocuk. Ye.
Baban közlediği hangisidir?
Babaanne onlarda bir şey yok değil mi kesin yani?
Verin ha.
Bunlar da mı?
Evet.
Hayır.
Baba.
Eminsin yani, tamam.
Hmm.
Alo.
Al bak bunu sen yaptın ye.
Ha.
Ay, gel
Senin mantarmış bu.
Ne? Ne mantarı?
ye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Senin mantarmış bu. Dil dil ye.
Yaptın ya ye.
Sulu sulu ye.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kendi kendi eline yaptı.
Hmm, yap.
Özeniye.
Ye.
Hmm.
Doyumluk mu bu? Ye. Tenzile de, tenzile de çalışmaya başladı. Anladım.
Şu zeytin koyacak başka bir şey yok mu?
Çekmiyor ya.
Hani Tahir? Nereye gitti o?
Geliyor geliyor. Görünüyor.
Aman ha. Aman ha.
Mantar versene baba.
Bak. Talip yiyebilirsin gönül rahatlığıyla.
Tamam.
Sana ye diyorsak yiyebilirsin. Tamam mı? Merak etme.
Et gibi ne güzel olmuş.
Kötüyen korkma oğlum. Bunlar tutmaz, tamam mı?
Zehir değil bunlar.
Biliyorum zehirli olmadığını.
Bunlar dede börük.
Şey bile yeniyor. Hı, aha, suyunu bile içiyorum bak. Toprağın ıslanan Cenab-ı Allah ver işte.
Kö kürdan isteyen.
Buruşup kalmayalım akşama.
Yok.
Allah artık ama.
Doğru.
Benim bıçağı bir bileceğim ya.
Biz bilemedik öyle.
Kayıtta mı şu an?
Piknik sepetimizi getirecektik çayından.
Ben var ya böyle olacağını istedim, tavuk getirdim ha.
Çayda şeylerle.
Hmm. Baba şu an kayıtta mı?
Ama ne kadar güzel hava.
Tamam.
Of, şu soğanın güzelliğine bakar mısın?
Güzel.
Soğan ekmek yiyin yeter olsun gerisi.
Zemer'den Aralık'tan bir gün çalmışız. Bugün, bugün çaldı.
Hmm.
Tuz var mı?
Bugün çaldı.
Hı hı.
Ah be.
Piknik sepetinin tam yeriymiş bu. Çay.
Arkadaşlar biraz ekmek yedikten sonra şöyle biraz orman kısmına bakalım. Buralarda bol miktarda çam ağacı, meşe, murt dediğimiz maki bitkileri var. Bu murt dediğimiz maki bitkileri arkadaşlar tabi sökülecek. Şunlar murt dediğimiz bitkiler. Onlar yağmur yağdıktan sonra kolay sökülüyor arkadaşlar. Böyle böyle buralarda temizlik yapacağız ama bugün değil tabi. Zaman zaman geldiğimiz zamanlarda inşallah bu çalışmaları yapacağız. Açabildiğimiz kadar tarlamızın içini, sağını, solunu temizleyip düzenlemiş olacağız inşallah. Şöyle göstereyim ilk önce size. Bak görüyor musunuz? Böyle çıkıyor ufakları. Mesela şu büyüğü biraz koparmaya çalışayım. Ya Allah. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bunlar kolaylıkla sökülüyor. Zaman zaman böyle böyle. Özellikle yağmurdan sonra başlıyoruz. Bismillah. Bak gördünüz mü?
Hmm.
Çıkıyor.
Kolaymış ya.
Kolay kolay. Bak. Gördün mü?
Herhalde yağmurdan sonra çok rahatlıkla sökülebilecek.
Tabii ki.
Benim de yüzüme geldi.
Olsun.
Toprak biraz.
Görüyor musun?
Evet.
Böyle. Bunları, bunları daha önce sökmüştüm ben.
Rahatlıkla sökülebiliyor.
Öbür tarafları.
Hmm. Bitiriyorum.
Bitirme. Bitir, yeniden başla. Şunu da sökeyim. Bitir bitir, tamam. Gördüğünüz gibi söktüm biraz. Şunları daha önce sökmüştüm. Bunları her, gel her geldiğimizde sökeriz. Zaten kuruyanları da odun yaparız. Bakın bu iyice kurumuş. Görüyor musunuz? Yani maksat arkadaşlar, buralar bizim tapulu yerimiz. Babam bana verdi. Allah razı olsun kendisinden. Yani ormanı yukarıya doğru, öbür tarafa, tarlanın içine doğru fazla salmamak amacım. Temizlemek istiyorum. Zaman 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 temizleyeceğim inşallah. Bu arada şuraya daha önce bir çadır yapmıştık. Bu dört beş yıl oldu. Hala kalıntısı duruyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar, orman gerçekten huzur verici. Temiz hava, mis gibi. Bakın, insanın ruhunu dinlendiriyor. Evet. Yorucu tabii, biraz kolay değil. Biraz dinlenelim. Ay.
Vay be.
Ya. Gördün mü?
Tek seferde söktüm be baba hepsini.
Evet. Şimdi şunlara. Bak yağmurdan sonra dökülüyor. Yeter fazla çekmeye gerek yok. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Hadi be yürü ben gidiyorum. Yürü bin bin. Haydi bin.
Bugün
Hayır hayır bilmem.
Nereye gidiyorsun nereye?
şu arkada gördüğünüz tarlamıza biraz çalışma yaptık.
Ben siz orta yere alırım.
Temizlik yaptık. Vallahi öyle zaman geçirdik işte.
Şeyi ver bana.
Hepiniz hoşça kalın.
Yo ben ortaya onun yanına bin ha.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Ortaya da bilemem o zaman. Kapı.